Selamlar güzel Talon jungle aldım abi. Talon'a lan bu ne ara şey dönmüş. Ignite almıştım, flash'ı dönmüş. Talon arkadaşlar buff almış. Zaten bir daha buff aldıydı. Güçlüydü, oynamıştık. Üstüne bir daha buff aldığı için ne oluyor abi? Daha çok oynamak gerekiyor. Yani oyunda bazı şampiyon Rito metaya sokuyor. Diyor ki yani sürekli oynayın abi diyor. Bunu bol bol diyor. Oynayın. Spamleyin. Bu çok güçlü diyor. Ben de size onu göstermek için Talon'u çektim abi. Ben de M S niye fazla ya? Yine Steam bir şeyler indiriyor değil mi arkadan? yüzde yüz bir şeyler indiriyor Steam var ya. Steam şekli diyorum ya size. Ama sabit lan bu. West'te mi oynuyoruz? Yok, Steam kapatayım Steam'dendir bence. Vay be, West'te diyeceğim değil mi ya? Ha, aynen Steam'denmiş. Steam'de indirimler kapalı ama arkada açık olunca kendi kendine bir şey indiriyor. Çok garip ya. Tamam, düzeldi. Korktum bir. Throne Liberty oynuyorum ya. O da Steam'in oyunu. Yani Steam'de, Steam'de oynanıyor. Mecburen de açık bırakıyoruz ama demek ki indirmeye devam ediyor. Yani kapatmama rağmen devam ediyor. Gizli giriş şey indiriyor demek ki. Zınk. Zınk. Buraya da aldık abi. Burada bence E açmayın. Hani karşı jungle gelirse de yapacak bir şey yok. Hani yüzde yüz kesersiniz. Zaten master'a yapacak hiçbir şey yok. Yani duvarda atıp kaçmak gerekiyor. Burada da bence bir W e, şey yapın yani. W şekli yapın iki level. Daha hızlı dönersiniz. E, hiçbir işe yaramıyor. Sıfır damage atıyor. Ama skill'leri ezber açmanın hiç mantığı yok oyun her zaman dediğim gibi. Biraz oyunun gidişatı, oyunun şekliniz avantaj sağlayacak şeye yönelik olması lazım. Yani W burada iki level yapmak jungle hızlandıracağı için daha önemli. Bir de jungle'da Talon çok rahat oynaması yani. Yormuyor abi. Bu tabi gank bakabiliriz ama şu an şeyim yok. Skillim yok. Kes onu, süpersin. Yani uzarsa bizim Yasuo pek işe yaramaz ya. Smite koydum W buna saklamak için. Bunu atmak istemiyorum. Süresi uzun ya. Yük de veriyor. İki yük verdi bak. Şu an şimdi pasifi patlatacağız. Tık. Bir gelse şey öldük ha Master Yi. Allah'tan bilmiyor böyle döndüğümüzü. Talon var karşı deneyebilirsiniz ormana girip böyle. Yani Red'den başlıyor. Blue'ya gidiyor. Stabil. Bazı şeyler jungle'da stabil ama genelde şu girişe ward attırırlar. Ya da şuraya ward attırırlar ki e, karşı jungle gelirse öğrenelim, bilelim diye. Böyle şeyler yapılıyor yani. Geleceğim keseceğiz. Keşke flash değil ignite olsaydı. Neyse. Bunu şöyle yapacağız abi. Talon jungle olayı ne? Duvarlardan atlayıp gank atma olayı. Böyle atlaya atlaya gideceğiz. İzleyin şimdi. Şuradan. Tamam, tertemiz. Tertemiz base atmam lazım. Base blok atma bana. Base atalım. Master gelirse ölebiliriz çünkü. Tamam, güzel kill aldık abi. Dümdüz kibir rushlayacağım. Çok mobil bir şampiyon olduğu için kill'i alabileceğimiz şampiyon. Sürekli kill toplayacağım için almam gerekiyor bunu.
Ah bozamadım. Tıkladım. Bozmadı. Bozsa aynen kill alırdık büyük ihtimalle. Flash'ı vardı ama şu pota basar burstlardım arkadaşlar. Üzdü. Fena asal üzdü. Tabi Corki jungle muhabbeti falan da var ya. Dönüyor mu acaba? Bakmak lazım. Jungle üç otuzdan önce dönüyor.
Mean nothing to me.
Daha da döner bence baktığın zaman ama bir denemek gerekiyor ya bence. Bilmiyorum. Bir denemek lazım. Ama topa herif. Neyse. Orman dönelim. Şöyle yapalım. Şimdi adam topu döndü. Red'den başlamış. Biraz da oyunu böyle ezbere oynamayalım. Mesela bu kuş çıkacak, kuşa gidelim. Hani biz golemi burada almak yerine adam çünkü daha base atmamış arkadaşlar. Ne yapacağız? Buradan şöyle atlayalım. Buradan X alalım biraz. Aldım aldım abi. Görüşürüz kanka. Görüşürüz kardeş. Pingim var mı lan? Sanki ping varmış gibi yürüyor çar. Şuraya vardı açacağım. Bakmaya geliyor. Deli olur. Abi.
Let's finish this quickly.
Tamam güzel, kes onu abi. Şunu da kes. Güzel. Tamam görüşürüz. Güzel güzel güzel. Ahri yardıma gitti jungle'ına. Bizim çocuk da bize geldi de. Benim böceğe gitmem lazım. Gidemeyeceğim. Şuraya döneyim bari. Böceğe gidip kessek olurdu ama bilemedim. Nasir de oradaymış. Diyorlar ya da çağırdı, bilmiyorum, emin değilim. Yorum beğeni atan sevinirim dostlar. Hiç yorum beğeni atmıyorsunuz, üzülüyorum. Desteklerseniz mutlu olurum. Güzel. Şuraya da alalım. Space'i koyalım. Altı yapacak biz burası. Bayağı öne geçtik. Master dört biz altı oldu. Yani adam ormana girmeniz gerekiyor sürekli. Takip edin. Adam toptaysa buraya girin abi. Kendi ormanınız garanti. Bak benim bu kimse almadı. Garanti duruyor burada ama adam kuşu gitti. Adam bir zarar verdik burada. Ama altı doldu. Pot dursun. Çok önemli. Buna basacağız arkadaşlar. yirmi adaptif force veriyor. Ay, Scuttle var ama maalesef böceğe koşmam lazım şu an artık. O kadar oversay yapamayız. Onu bekleyemem başında. Buradan böceğe bir koşacağız. Şöyle atlasak bir hızlanır mıyız? Ben hızlı bir böceğe doğru gideceğim. Bunu almak çok önemli çünkü Master Yi de redinde olabilir biz oradayken. Bunu almam lazım aciliyetten yani. Çok önemli, hızlı alabiliyoruz çünkü W sayesinde. Bot ne zaman geliyor? dokuz kırk beş. Bot da geç geliyor ya. Bomba var, sorun atlayacağım. Bomba önemli yani. O da yok. Neyse ulti var ya, atladım işte. Hadi bakalım, burada mısın Master Yi? Değilmiş. Bunu smite atalım mı dümdüz? Şuna geçelim. Açısı kötü ya, W vurmuyor diye. Şuna şöyle vuralım abi. Güzel. Buradan atlayıp orman dönebilirim. Morden canaz. Morde'ye gidebiliriz.
Ultisi varsa orada beni keser mi? Kesemez. Şey yok. E, yük yok altında. Ama şu an belli oldu burada oldum. O da anladı büyük ihtimalle. Adaptife basalım abi.
This is no challenge.
Tamam, güzel. Oto atak attım. Sonra Q oto atak attım dibine koşup ki hani bir hit kaçmasın diye fark ettiniz. Orada biraz dikkatle bakarsanız. Evet, Master Yi şu an botta mesela.
The razor.
Yani hemen abi hemen bak. Kendi ormanımı saldım. Hemen adam ormanındayız. Kurdunu murdunu çalacağım. Adam beş level. Adam ormana bol bol giriyor. Adam şu an orada olduğumu bilmiyorsa eğer benim çok avantajsız. Biliyorsa üzer tabi de. Buraya girerken vardı olabilir gene. Tarayın burayı da. Burada E basmayın bomba varsa. Çünkü E daha önemli bombadan. Buradan girin abi. Adam çünkü red side'ında. Hani bot side'da geri hedeften alacak. Biz buraya döneceğiz. Red side'ımızı döneceğiz. Base atacağız. Levelde iki level üstünümüz devam edecek. Ha, red'i ha, daha çıkacak. Daha çıkmamış. Red'i kaç saniye? on beş on saniye çıkar. Aynen geliyor. Güzel. Biraz kötü attık. Yerimiz belli oldu. İnşallah orada iyi lane'deymiş. Oradan geçiyorsa gördü ya da minyon olsa gördü. Biraz yan atmak gerekiyor arkadaşlar. Onlar da önemli. Smite atmadım. Buna vuracağız. Güzel. Buradan red'i alacağım abi. Red side döneceğim buradan. Sonra base atacağım. Blue side'a gideceğim. Adam farkında var ya. Orman dönmüş olacağız buradan. Burada smite'ı şöyle atın yani. Şöyle e, smite'ı koyun çıkın. Çok beklemeyin. Burada bir karşı ormanda beklemenin mantığı yok. Oha, mid'deki farm'a bak. Abo, farm alalım arkadaşlar ya. Bu ne lan? Tamam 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 saldım. Saldım kanka. İyi farm var aldım yani, onu da affetmem. İyi farm varsa alın arkadaşlar. O da önemli. Burada şuna bir tane daha vuracağız. Şöyle e, W atacağım. Şunu atlayacağım. Şuna değdirdim bir tane fark ettiyseniz daha az şey yapmak için. Scuttle'ı alabiliriz burada. Yine golem es geçip daha iyi olur bence. Ya da bombanı atlayıp golemde şey yapabiliriz ya. Neyse şuradan gideyim. Golemi scuttle up öyle base'leyelim ya. Fena öne geçeriz. Buraya da base atıp gideriz. Öf, fena farm attık lan, bu ne? Acayip farm attık. Tam orada gözükmüyor. Bence bulaşmayalım Scuttle'a. Orada gözükmüyor. Şimdi oraya Master falan gelirse üstümüzdeki parayla aksiyon yapayım. Ama Master'ı gördük. Okey. Güzel güzel güzel. Hemen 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 bombadan atlıyorum. Master'ı gördüğüm an direkt girdim bak. Master'ı görmesek girmezdik. Hemen girdim abi. Aslında bunda can da azmış. Bunu bir daha keselim.
Allegiances mean nothing.
İlle ulti falan basarsa iyi olur. Öl lan. Lan mı? Niye ölmüyor, ölmüyor lan? At ulti multi at hadi.
Anladım abi. Farm up bezeceğiz. Güzel. Farm gördünüz mü benim farmı? Benim farm görmüşsünüzdür. Farm bayağı iyi şu an bizde. Master yine alemde. İki katı farm attık. İki levelde diff attık. Oyun takibi, ilerleyişi inanılmaz önemli arkadaşlar. LoL'de bu yani oyunun bel kemiği. Bunu eğer öğrenirseniz, karşı jungle nerede ona bakarak oynarsanız, ona göre pozisyon alırsanız oyun sizde. Bak adam altı level, ben dokuz olacağım. Bak adam altı, ben dokuz olacağım. dokuz. Ultisi yok, benim ormana girdiğinde direkt keserim. Çünkü level eşittir stat, stat eşittir güç demek oyunda. Ben güçlüyüm şu anda. Şuraya bir tane vision varsa alacağım. Ormana girmemiş. Okey, şöyle alalım. Böcekler otuz. Böceği de alabiliriz bu arada. Lan bu topside yine çıkmış. Oo, her yeri farmladım lan oyundaki. Her şeyi aldık abi. Ejder almadık. O da iki, iki ejder verebiliriz. Çok sorun değil. Ona basalım. Güzel. Muazzam öndeyiz. Muazzam. Öl lan. Öl ulan. Böyle çakalım abi. Tık tık. Buna vuralım. Güzel. Hiç Ahri'ye falan bulaşmayacağım. Bot lane'e gitmeyeceğim abi. Mesela gidip oradan kill alabiliriz ama şu böceği alalım. Yani oyunu şu an böyle uzarsa diye alttan alttan planlı yapıyorum. Ama önce böceğe gitmeyeceğim abi. Önce Master'ın ormanına bir gireceğiz. Burada yine bir tarayıcı açtı. Bak vardı varmış. Bir de gank atıyormuş gibi yaptık abi. Hiç belli etmek gerektiğimizi. Ektik abi, şöyle göze vurduk. Orada var mı diye baktık. Yok. Hemen adam ormanına pandik atıyoruz. Aha. Aha öldü. Bekledim bekledim. En son Q attık. O. Ölmesi lazım. Ölmedi. Bariyeri varmış. Gir lan. Gir lan ona. Adam bariyer bastı. Hadi. Aa ölmedi. Bariyer basmasıyla çok tankladık. Çıkıyorum artık. Burada counter jungle alamayız. Canımız az. Böceği de alamayız. Yine canımız az. Çok worth olmadı ya. Bariyer olmasa kill alır çıkardık da bariyer bozdu. Uzadı bayağı şeysi. Hasarı görmüşsünüzdür. Fena vuruyor çar. Sıkıntı alırız. Şuraya alacağım. Kimmiş ya böyle? Ay. Kasım geldi. Yasuo kimmiş ya böyle? Fenasal bir şeymiş ha. Vallahi fenasal oyun herif. Neler yapıyor öyle? Arthur Levin kardeşim sakin oyna. Tamam, canı fullledik. Devam. Böcekleri alalım. Vuralım abi minik minik.
Tık tık. Minik minik vuralım. Bota gitmeyelim bence. Corki de iyi. Oğlum Corki'ye bakın, dümdüz M R almış herif. Hasta herif. Ahri kesmesin diye dümdüz M R almış. Manyak oğlum adamlar. Harbi diyorum manyak. Ama iyi. Yani ölmez. Ama on beş F atabilir mi? Yok ya, atmazlar bence. Koyalım base'i. Burası basic. Bot nasıl uzamış ya? Ha, uzasa yeniyorlar da işte uzamamış buraya. Hemen şunu alacağız. Bak, kazma böyle yapalım. Bir tane kılıç alacağım. Şimdi şöyle şunu alsaydık on beş, bu da yirmi beş A D. Bunu da aldık, otuz beş A D aldık. otuz beş A D arkadaşlar, otuz beş. Adam sekiz, biz onuz, şimdi on bire rushlayacağız. Yani sürekli bir öne çıkıyoruz yani bir şekilde, anladın mı? Durmadan çıkıyoruz öne. Bayağı da fediz ama bakalım. Yani jungle pathing'i böyle aşırı önemli bir şey. Bunu öğrenirseniz bu oyunları çok rahat kazanırsınız. Yani nereye kadar taşırsa bu pathing bilgisi, yani mekanik oyun, yani böyle şey yani mekanik falan değil de oyun bilgisi. Hani bu sizi çok rahat T R'de elmas yapar şu jungle dönme şekli. Ya iki tane kurt aldık abi. Adam orman döndük. Düştü. Karşı jungle şu an yok oyunda mesela. Bir camp'e level alıyorum. Karşı jungle yetmişe biz otuz üçüz yani. Ejder'i almayacağım. Dümdüz koşacağım adam ormanda. Ve de smite'larız ya bu arada.
An enemy has been slain. Your team has destroyed.
Ha gel ya. Minyonlar blok attı, deli oldum. Gel buraya gel. İğrençsin minyon. İğrençsin. Minyonlar blok attı, yetişemedik. Yomu niye lazım anladınız mı şimdi? Adam nasıl uçtu gitti, yakalayamadık. Yomundan lazım. Hemen orman dönelim, varsa bir şeyler. Abuli var. Okey. Dakika farm yapacağız. Dakika farm. İnanılmaz önemli bak farm, görüyor musunuz? Bilenmişiz. Level'de çok öndeyiz. Adam level sekiz. Biz on biriz. Ki yüksek levelde fark açmak daha zor. Yani her türlü öne geçmişiz. Bu ne alerji olduk ya? Yani alerji olduk neyse. Yok mu bitti. Vurayım onun şeysini. Bayağı vurdum ha. Oh. İyi bölsedik. Bakayım çocuğa. Ne diyorsunuz?
An ally has been slain.
Öldü öldü. İğrenç pis gibi oynadı, kestik adamı. Lütfen ver. Öldük. Belki ölmeyebiliriz. Evet. Öldük. Reis'in dodge'im dedim. Adama burada vurdum adamı niyeyse kule bana vurdu. Adam burada kesiyoruz. Kule bize dokuz attı. Böyle bug var oyunda galiba. iki bir. Saçma oyun. Şimdi mobilite, mobilite. Çok önemli. Oyun bu şampiyonda mobilite çok önemli arkadaşlar. Damage'dan çok mobilite. Baksana Yasuo'ya vura vura kesiyor. Saldırısı kaç? iki dört. Fenasal vuruyor. F F de vermemişler. Delleniyorlar. Dakika farm atmışız jungle'da bu arada. Bu arada Reis'in saklasa flash R atsa bunu keser. Bir K'yı da alır. dokuz yüz gold'u alır. İşine geldiği gibi oynar ondan sonra. Biraz orman dönelim. Ejder bize lazım ama çok önemli değil yani. Petleyeceğim ben. Herhalde alıp aslında midden açıp imtore falan ulaşmak gerekiyor. Ya da botta kule yokmuş. Yani midden açmak daha mantıklı şu an.
Yasuo'yu nasıl kesemiyorlar lan? Nautilus çok iyi oynuyor demek ki. Oradan Nautilus'a bakıyor arkadaşlar. Nautilus koruyabiliyorsa öldürmezler yani. Ah değdiremet W. Baba ne rahatlık bu, neymiş ya böyle. Yasuo ama Pyke'ı kontrolüyor. E atamıyor ya Pyke. Baksana heriflerdeki rahatlığa. Paşam ya. Orman dönmeye devam. Ay kuşlara. Tamam öldüler. Orman dönmeye devam ki. Farmımız aynı. Don dakika farm atıyor jungles arkadaşlar ya. Olay bu.
Has been slain.
Olay bu abi. Jungle'da olay bu. Jungle'da böyle oynayacaksınız ya.
Turret.
Jungle kitabı bu arkadaşlar.
Shut down.
Ne oldu? Bir deri shutdown falan verdi.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Böyle alalım. Skat'a gideceğim oradan. on üç adama dört level fark attı lan. <laughs> on üçe dokuz level. on üçe dokuz level ne? Bütün vuran skill'lerim uplandı şu an, çok güçlüyüm. Şimdi biraz kibir kasacağız. Hızı görüyorsun. Uçarak abi. Bir duvardan sekiyorum, bir oradan koşuyorum. İnanılmaz hızlıyız yani. Olay bu. Şampiyonda. Bunlar ölseydi iyi de. Öldüler güzel. Çime gidelim. Mumya basım koşuyorum şu an. Adam gördük buradan. Selamünaleyküm kanka. Aleyküm selam. Farm da alalım. Çıkarken wave'de alın yani. Bu wave çünkü boşa gidecek. Minyonlar kesiyor ya. Böyle vuralım. Güzel. Bu Mastery'i gördüm ama koşacağım ona. Koşarken çimlere girip koşun hızlanmak için. Ucunda kaldık çimin, şaka gibi. Aha buradaymış herif. Boşuna atladık ya. Şurada adam. Gördüm seni, gel buraya. Ne? Bir şey yapamıyorum. Öl be kanka.
You have slain an enemy.
Dilenme yani. Yapacak bir şey yok. yirmi yedi diyor. A D'miz kaç? üç yüz. Oha. Dakika on dokuz. Dakika on sekiz. iki yüz farm attı lan. Yani dakika farm attık. Adam adama dört level diff devam ediyor. Yani diff, diff de bozmadı. Sanki adam A F K'ymış gibi diff atmaya devam ediyor. Şöyle şuraya da vuralım abi.
An enemy slain.
Kuleyi de almaya gerek yok. Biraz daha ikili kasalım. Ulti bir daha geldi. Oo paraya bak. Üstünde acayip para var ha. Base atsak tek atacağız.
Killing spree.
Bir anda koydum flash'ı. Bir yaklaşırsa burada atlayıp keseceğim. Ne çok iyisin talon diyor.
Turret.
Tamam, flash kesecektim adamı ya.
Your team has destroyed an
Adam öldü lan. Oha!
rampage.
Vuruyor abi çar. Yani çar vuruyor. Bir üstümüzde üç K gold var. Gençler kesiyoruz mu ya? Allah çekme beni. Aha şey çekti.
Team has destroyed an inhibitor.
Bunu bir yakalasam keserim. Evet kesemedik. Kesemedik çünkü e, damage etmedi. Item lazımmış biraz da. Biraz da item lazımmış arkadaşlar. Niye oynuyor ya sürekli değişim? Yok lan ters takmışım ben diyorum niye oynuyor sürekli kulak.
Ters akmışız abi. Bu arada Hydra falan da anlıyor ama bence şu an bu güzel. Ben burada Senin Garez ya da Edge of Night olur. Rakip takımında bizi kitleyecek Ahri var ama çok önemli değil bence. Senin Garez tek atalım yani. Çünkü Ahri'nin bu kadar tutabileceğini düşünmüyorum. Bir tane charm var. Onu da yemeyiz abi. Keyfimize bakar geçeriz diye düşünüyorum. Farm Allah halde dakika farm. Öldük. Kaç sene doğacağız? Farm düşmedi. Olay milyonda ya. Bak şimdi bu adamın on bir kili var. üç tem. Bizim dokuz kilimiz var. dört temiz neredeyse. Görüyor musunuz? Ve şu item ucuz bayağı yani. iki bin altı yüz falan. Adamdan iki K falan öndeyiz galiba. Ve level adam on iki, ben on dört levelim. Yani on bir killi adam, fed adam, herkese tek atıyor. Ondan bile öndeyim. Yani oyunda sizden iyi bir oyuncu olamıyor. En iyi sizsiniz, anladınız mı hacı? Olay bu yani. Adam ne kadar iyi olursa olsun en iyi sizsiniz.
Slain.
Alsınlar, öldüler mi? Öldüler. En mükemmel sizsiniz abi. Herifler F F de vermedi, enteresan. Asri bottan itiyor. Ha, ready medi var ama boşver ya. Ölün lan kuşlar. Koşuyoruz abi. Hızlandım bir anda. Master Yi kuleye doğru gidiyor. Oyun bitiyor orada. Bu çocuk da burada kule mule şey yapıyor ya. Onu keseyim ben bir ya.
Destroyed a turret. An enemy has been slain.
Adam kesecek ha utanmasa bizi.
Slain an enemy.
yüz elli A D'miz var arkadaşlar. Zıng zıng zıng. Ha bitti oyun zaten. G G V P. Olay bu abi. Jungle'da olay bu yani. Tamamen pathing'i öyle batacaksınız ki adam ormana mesela Talon da yapmanız gerekiyor bunu. Diğer şampiyonlar da zor. Çünkü duvardan atlayamıyor. Mobil değil. Geç kalıyor. Talon çok iyi bir konuda. Yani çok rahat adam ormana gidebiliyorsunuz. Çok rahat çıkabiliyorsunuz. Ve adam ormanda yakalarsanız da kesebiliyorsunuz. Bu şampiyonun jungle'ı o yüzden aşırı O P. Ki gold olarak bakın bin iki yüz gold öndeymişiz yani. Görüyor musunuz? Bir şey.